Bir zamanlar minik bir kasabada Mert adında yedi yaşında bir çocuk yaşarmış. Her gece Mert pijamalarını giyip yatağına uzansa da bir türlü uyuyamazmış. Penceresinden gökyüzüne bakar ve yıldızları sayarmış ama göz kapakları bir türlü ağırlaşmazmış. Yastığına sarılır, tavanı seyreder, oyuncak ayısına bakar ve ona o gün okulda neler yaptığını anlatırken yavaşça uykuya dalarmış. O gün okulda Mert'in öğretmeni ona ve arkadaşlarına otuz Ağustos Zafer Bayramı yaklaştığı için Atatürk'ün büyük zaferini, Kurtuluş Savaşı'nı ve bu özel günün önemini anlatmış. Mert, derste öğrendiklerini bir türlü aklından çıkaramıyormuş ve yatağına uzandığında kafasında bir sürü düşünce varmış.
Acaba ben de Atatürk gibi cesur olabilir miyim? Zafer nedir ki tam olarak? Ben de bir gün onun gibi bir kahraman olabilir miyim?
Diye düşünmüş. O anda pencereden içeriye parlak bir ay ışığı süzülmüş. Ay ışığı yavaşça odanın içinde dolanmış, oyuncaklara değmiş, kitaplara dokunmuş. Ve sonra birden Mert'in yanındaki yastığın üstünde küçük, parlayan bir kuş belirmiş. Kuşun kanatları gümüş gibi ışıldıyormuş.
Merhaba Mert.
Demiş kuş melodik bir sesle.
Ben rüya kuşuyum. Bu gece seni çok özel bir rüyaya götüreceğim. Hazır mısın?
Mert heyecanla başını sallamış. Rüya kuşu kanatlarını açmış, Mert'in odasını yumuşacık bir sisle doldurmuş. Mert gözlerini bir açmış ki artık kendi yatağında değilmiş. Uçsuz bucaksız bir ova, dalgalanan bayraklar ve uzakta yürüyen askerler varmış. Kimi yorulmuş ama inançla yürüyormuş, kimi küçük bir çocuk gibi gülümsüyor, elinde bayrak sallıyormuş. Derken yanına biri yaklaşmış. O kişi, elini Mert'in omzuna koymuş ve gülümsemiş.
Hoş geldin küçük dostum.
Demiş.
Ben Mustafa Kemal.
Mert'in kalbi heyecandan hızlı hızlı atmış ama Atatürk'ün sesi öyle sakinmiş ki, birden içi huzurla dolmuş.
Sana bu gece zaferin ne olduğunu anlatmak istiyorum. Ama önce bir yolculuğa çıkacağız. Bu gördüğün yer, bin dokuz yüz yirmi ikideki Büyük Taarruz'un başlangıç noktası. Halkımız birlik oldu, yılmadı, inandı. Çünkü bizler özgürlük, sevgi ve barış için savaştık.
Demiş. Mert, dikkatle izlerken sormuş.
Atatürk, korkmadınız mı hiç? O kadar zorlukta, yalnız kalmaktan ya da kaybetmekten.
Atatürk gülümseyerek cevaplamış.
Korkmak, insan olmaktır Mert. Ama cesaret, korkuya rağmen ilerlemektir. Ben de zaman zaman endişelendim. Ama halkımıza ve çocuklara duyduğum sevgi her şeyden büyüktü.
Sonra Atatürk, Mert'i elinden tutmuş ve birlikte ilerlemişler. Mert, küçük bir köyde yaşlı bir kadının cepheye ekmek taşıdığını, çocukların battaniye ördüğünü görmüş.
Zafer sadece savaşta mı olur?
Diye sormuş Mert. Atatürk başını sallamış.
Hayır Mert, zafer bazen kendi korkunu yenmektir. Bazen doğru olanı savunmaktır. Bazen bir arkadaşına yardım etmektir. Küçük ama yürekli işler de büyük zaferlerin başlangıcıdır.
Mert derin bir nefes almış.
Ben de büyüyünce kahraman olmak istiyorum.
Atatürk onun başını okşamış.
Sen zaten bir kahramansın. Sevgiyle, iyilikle ve cesaretle yaşarsan, her gün bir zafer kazanırsın.
Sonra rüya yavaşça solmaya başlamış ve Mert'in odası yine yumuşacık bir sisle dolmuş. Ay ışığı Mert'in gözlerini hafifçe kamaştırmış ve bir bakmış, yine kendi yatağında, yumuşak yastığının üzerindeymiş. Pencerenin dışında ay hala parlıyormuş. Rüzgar hafif hafif esiyor, geceyi sarıyormuş. Mert gözlerini kapatmış ve usulca fısıldamış.
Teşekkür ederim Atatürk. Şimdi uyuyabilirim.
Ve o gece, Mert ilk defa gözlerini kapatır kapatmaz huzur içinde uykuya dalmış. İyi uykular minik kahraman. Kalbindeki iyilik, bir gün dünyayı değiştirecek.